Taha Bey selamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Yorgun, yol yorgunu diyeyim yani. Bayağı yorgun.
Belli oluyor zaten.
Evet. Ama iyiyiz çok şükür.
Nasıl geçti Hatay?
Yani en azından gittim geldim, deprem bölgesini yeniden görme fırsatını elde ettim.
Oradaki atmosfer nasıldı? altı Şubat'ta yürüyüş yapıldı gece.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi başta yani. Hani atmosfer, çalışmalar, şunlar bunlar. Eyvallah, hepsi çok önemli yani kalanların hayatına devam etmesi için. Ama şu kadarını söyleyeyim sana. Ateş düştüğü yeri yakıyor.
Evet.
Anladın? Evet. Herkes gitti, herkes destek. Hani bilmiyorum, psikolojik olarak da yani hani o insanlara halini hatırını sormak bile ciddi bir e, şey yani hani katkı. Devlet orada. Tamam yani Çevre Bakanlığı yeni bir Hatay, yeni bir Malatya, yeni bir Adıyaman kuruyor yani. Yapıyor bunu. Her şeyi yeniden inşa ediyorsun da şuradakini yeniden inşa edemiyorsun yani. O bir kere yaşanıyor. Sonra ömür boyu. Ömür boyudan da kastım şu. Ömür boyu dediğimiz zaman biz hep şey aklımıza geliyor. Sonsuza dek. Yok, sonsuza dek değil yani. Canı bedenden teslim edene kadar bırakmıyor peşini yani. Hani o gördüklerin, o yaşadıkların, o keşkelerin falan bırakmıyor yani. Biz Hatay Defne'deyken enkazdan bir çiçek notu çıkmıştı. Bugüne kadar seni kırdığım tüm hatalarım için özür dilerim diye. Bazen çok geç kalıyor insanlar birbirinden özür dilemek, birbirinin sevdiğini söylemek için. Bazen ertelenmiş hayaller için çok geç oluyor. Bir de ateş düştüğü yeri yakıyor yani. Ben ona nasıl bir çare üretilebilir bilmiyorum. Üretilemez de yani, ne yapacak? Ama bambaşka bir diyardan geldiğimi söyleyebilirim yani.
Peki şey sormak istiyorum. Orada e, yine böyle bir algı yapıldı. Bakanlar gelecek diye yola asfalt döküldü falan dediler Hatay için.
Evet ya.
Sen oradaydın. Tam olarak bu durum nedir? Anlatır mısın bize?
Ya bak. Bizim artık bu kafadan çıkmamız lazım ama bu kafadan çok ciddi bir beslenen bir kitle var Türkiye'de. Hatırlıyor musun? Kastamonu Bozkurt'ta bir sel olmuştu. Tamam. Ve devlet hemen anında birkaç okulu, bir hastaneyi, pardon bir camiyi hastaneye çevirerek hemen oralara gönüllü doktorlarımız sağ olsunlar gitmişlerdi. Orada tedaviler falan yapılmıştı. Sonra olayın üstünden yirmi dört saat veya otuz altı saat geçtikten sonra e, hastaların durumu da stabil hale gelmeye başladıktan sonra ambulanslarla çevre illerdeki kapsamlı hastanelere sevk etmişlerdi. Çünkü Kastamonu Hastanesi bildiğim kadarıyla tam kapasiteye ulaşmıştı o zaman. Bunlardan bir tanesi de Bozkurt merkezdeki Ulu Cami falandı galiba. Hani merkez cami. Hatırlıyor musun o zaman ne demişlerdi? Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma'yı kılabilsin diye hastaneye dönüştürülen camiyi boşalttılar demişlerdi. Ben Hatay Defne'deydim. Barış Yarkadaş bir televizyon programında canlı yayında, sıcak su stüdyosunda şey demişti. Hatay'a tırların girişine izin verilmiyor demişti. Ha, aklıma geldikçe çıldıracak gibi oluyor. Sonra ben bir video çekmiştim. Onu istersen buraya koy bir izleyelim. Şu an Hatay Defne'deyim. Bu tır meselesine açıklık getireyim.
Tır saatlerdir bekliyor. Çünkü içerideki tırların yardım malzemesinin boşaltılması devam ediyor. Şuraya bir tır daha geldi şimdi. Burada bir tır var. Arkada bir tane tır var. Şuradaki tırları bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şu an Hatay'da tırın girebileceği bir yer yok. Bütün depolarda neredeyse dolmuş durumda. Oradan boşaldıkça bu tırları çekip devam ediyorlar. Dolayısıyla Hatay'daki bu fazlalığı diğer bölgelere doğru kaydırıyorlar. Manipülasyon yapmanın hiçbir alemi yok. Burada insanların bütün motivasyonunu bozmaktan öteye geçmiyorsunuz. Evet, tırın sokulmadığı bir gerçek. Çünkü bilenler bilir, Antakya'dan, Defne'den İskenderun'a kadar altmış beş kilometrelik bir yol vardır ve yol tamamen tırlarla doluydu. Ambulansın, itfaiyenin, iş makinelerinin, yardım arabalarının geçmesi için bir şeridin açık tutulması gerekiyordu. Bunların hepsinin içerisinde küçük gerçeklik kırıntıları var ve oradan bir spekülasyon çıkartıyor ve maalesef bunun Türkiye'de alıcısı var. Yani boşa gitmiyor bu yalanlar. Birileri tarafından satın alınıyor. Birileri tarafından galeyana gelme aracı olarak kullanılıyor. Şimdi ben o caddede röportaj yaptım Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'yla. Röportajdan sonra o tweet'i gördüm. Sordum kendisine. Hatta dedim röportajı eklerim falan. Ya Taha Bey dedi, ben dedi polemik bugün de yapılmaması lazım dedi. Bak adam böyle düşünüyor. Hani tırnak içerisinde dayağı adam yiyor. Mesele şu. Orası binlerce konutun yapıldığı çok müthiş bir prestij caddesi oldu şimdi, tamam mı? Bunu devlet yaptı. O eleştirenler yapmadı. O eleştirenlerin yönetime geldikleri belediyelerden bir tanesi mesela Bursa Büyükşehir Belediyesi Ulu Camii'yi yapması gerekiyor. Pardon, Ulu Cami, Habibi Neccar'ı yapması, Ulu Camii'yi yapması gerekiyor.
Evet, Ulu Cami. Ulu Cami, Ulu Cami.
Yapmıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti ya Bursa Büyükşehir Belediyesi. Ama diğer tarafta bakanlık neredeyse bitirmiş, tamam mı? Neredeyse bitirmiş. Şeyler falan kalmış yani. Doğramalar falan takılacak. Pencereler. Ve altı Şubat'ta insanlar orada yürüyüş yapacaklar ya. E belli kırk sekiz saat önceden hava durumu. Yağmur yağacak. Ve ben sana söyleyeyim on binler yürüdü yani orada. Yani tüyleri diken diken eden bir manzara vardı. O akşamki soru slogan halindeydi yine. Sesimi duyan var mı? Ve insanlar toprağın üzerinde, çamurun üzerinde yürüyüp ortalık, yani orada bir şey olmasın diye ince bir asfalt dökmüşler yürüyüş için. Bunu bakanlar gelecek, iki yıldır insanları çamurun içerisine yürüttüler. Bakanlar gelecek diye bir günde asfalt döktüler diye birileri köpürttü. Birileri değil söyleyeyim. Halk T V yaptı. T R bir'de yapmıştır muhtemelen. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yürüyüş sabah üç buçuktaydı. Deprem saatinde. Deprem saatinden önce başladı. Deprem saatine kadar yüründü. Deprem saatinde de işte e, Ortodoks Hristiyan, Katolik, Haham, Alevi dedesi, işte cami imamı, il müftüsü falan dua etti. Yani o insanların yürüdüğü o güzergahın sonundaki programdan bahsediyorum. O güzergahta hiçbir bakan yürümedi, biliyor musun? Şehrin belediye başkanı yürüdü, şehrin valisi yürüdü, şehrin milletvekilleri yürüdü, Cumhuriyet Halk Partisi dahil. Bakanlar Şehre öğleden önce geldiler bildiğim kadarıyla. Mezarlık ziyareti ve aile ziyareti için. Bakanlar yoktu ki orada. Peki ben sana tersini sorayım. Oraya öyle bir çalışma yapılmasaydı insanlar çamurun içerisinde yürüselerdi. Ne manşet atacaklardı?
Milleti çamurda yürüttüler diyeceklerdi. Aynen öyle.
Aynen öyle. Ve bakanlar zaten öğleden hemen önce programa katılacağı için bakanlar da çamurda yürümemek adına şeye gelmediler diyecekler. Programa gelmediler diyecekler.
Evet.
Bak, şantiyenin olduğu yerde ağır tonajlı kamyonların, buldozerlerin, ne bileyim ekskavatörlerin, tankerlerin çalıştığı yerde asfalt olmaz. Yaparsın bozulur. Yaparsın bozulur. Tamam. Hatay, Adıyaman, Malatya'nın bir kısmı tamamen bir inşaat yani. Şantiye. Ve çok komik yani. Bunu söyleyenler Halk T V gitmişler tarihi bir binanın önünde yayın yapıyor. Arkada devasa bloklar yapılmış, iş merkezleri yapılmış, caddeler yapılmış, bulvarlar yapılmış. Bir tane şey bulmuşlar, tarihi bina, yıkıntı. O binayla ilgili de bu arada dava süreci varmış. O yüzden o binayı elleyemiyor. Sahibi diyor ki ben diyor burayı restore edeceğim diyor. Devlet diyor ki ağır hasarlı falan. O binanın önünden işte enkaz hala yerinde duruyor. Acı hala taze, depremin izleri hala yerinde, devlet yok falan. Kamera açısını bir değiştirsen devlet orada. Ne diyeyim bilmiyorum yani. Hala yiyen varsa da afiyet olsun. Ben, ben bu, bu kadar hani biz bu videoları daha fazla düşünmek, daha fazla sorgulamak, kendi kendimi sorguluyorum yani. Hani ben de sonuçta her şeyi biliyor falan değilim yani. Pek çok şeyi de bilmiyorum. Öğreniyorum yani. Ama yani içi sinen tamam ya ben bana okey yani ben her şeye inanmaya hazırım diyen varsa buyurun inansın. Hala mı ya? Hala mı? Üzerinde Efes logosu olduğu için tişörtleri Hatay'a almıyorlar diyenler, tamam mı? Canlı yayında rezil oldu. Bir tanesi çıktı dedi ki ya o yalanlandı dedi. Tamam mı? Öyle bir şey yokmuş dedi. Dedi ki yalanlanmış olabilir ama olmayacağını söyleyebilir misin? Ya ne olmayacağını? Bu mu gazeteci ya? Bu kadar mı çalışıyor sizin kafanız yani? Yalan ya. Yalan yani. Hala mı ya? Bak Cumhurbaşkanı dün teşekkür plaketleri dağıttı. Baykar tek başına birkaç ilçe falan kurmuş yani düşün. Nerede bu ülkenin tırnak içerisindeki diğer zenginleri? Ha? Sürekli vergi listesine ilk ona girenler, ha? Borçları silinenler, kredileri yapılandırılanlar, yeri geldiğinde TÜSİAD üzerinden ıı, parmak sallayanlar falan. Neredeler abi? Kamu bankaları var, tamam mı? Kamu özel teşebbüsleri var. Aralarında işte bir özel teşebbüs olan, aile şirketi olan Baykar var. Nerede diğerleri? İstanbul Büyükşehir Belediyesi nerede? Cumhurbaşkanlığından fazla bütçe alıyor. Bak geçen Özgür Bey programı çıktı şey. Nerede çıktı? Halk T V'de mi çıktı? Uğur Dündar'a çıktı. Sözcü'ye mi çıktı? Bilmiyorum. Onlar hepsi artık aynı kanal yani. Halk T V, Sözcü, Tele bir. Cumhurbaşkanımız bir programda demiş ya işte bunların deprem bölgesinde ne şeyi var, izi var diye.
Özgür Bey diyor ki biz diyor bilmem kaç yüz bin kap sıcak yemek dağıtmışız diyor. Mersin Büyükşehir Belediye'miz diyor çok büyük bir şey kurmuş diyor orada. Yemekhane kurmuş diyor. İzmir diyor kendi başına diyor iki tane konteyner kent kurmuş diyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi diyor Adıyaman'daki deprem anıtını yapıyor diyor. O deprem anıtının maliyetiyle bir apartmanı yapamaz. O bir apartmanın maliyeti de Ekrem Bey'in bir aylık uçuş parası falandır yani. dört yüz elli bin konut, bilmem ne kadar yardım, AFAD üzerinden şeyler, vatandaşın elektriği, suyu, ısınması, konteynerindeki eşyası falan. Bunlar hepsi dev, yani hükümet yapıyor, tamam mı? Ama hükümet günün sonunda başarısız. Cumhurbaşkanlığı bütçesinden fazla paraya, bütçeye sahip olan, bunu yöneten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı Adıyaman'daki şehitlik anıtı mı? altı metre iki metre. Bu mu ya gerçekten? Konya Büyükşehir Belediyesi o zaman şey mi ya? Kafası çalışmıyor mu bu adamların? Gitmişler Habibi Neccar'ı almışlar. Biz yaparız buranın restorasyonu demişler ya. Konya'ya. Bak Konya'yı ben sana söyleyeyim mi? İstanbul'un beşte biri bütçesi yoktur yani. Kafası çalışmıyor demek ki adamların yani. Gitmişler şeye talip olmuşlar. Habibi Neccar Camii'ne, tarihi cami, uğraş da uğraş ya. Dediğim. Evet.
Şimdi altı Şubat e, gündemdeyken gözler tabii ki İstanbul'a çevrildi. Ekrem İmamoğlu'na İstanbul'daki deprem hazırlığı soruldu. Şöyle bir cevap verdi, dedi ki beş yılda on binlerce yapıyı tek başımıza nasıl yapabiliriz?
Nasıl ya? Ben bunu takip etmedim. beş yılda
Böyle beş yılda on binlerce yapıyı tek başımıza nasıl yapabiliriz diye bir şey söyledi ve bu bayağı bir e, gündem oldu.
sen ciddi olamazsın ya.
Evet, biz tek başımıza bunları, işte bu binaları nasıl yapacağız falan dedi.
Şeyi gördüm. Bakanlık yüz bin iki yüz bin konut yapamaz dediğini gördüm. Yeni Şafak yapmış.
Yok, onu görmedim ben de. Bu bayağı bir konuşuldu. On binlerce yapıyı nasıl yapacağız tek başımıza falan dedi yani.
Ya bir şey soracağım. Esenler Belediyesi kaç dönüşüm yaptı?
altmış bin yaptı.
Kaç?
Esenler Belediyesi tek başına altmış bin konutu dönüştürdü.
Ya benim aklım almıyor bak, yani hani aşırı bir tepki vermiş olmak ise aklım almıyor.
Evet.
Hafsalam kabul etmiyor. İstanbul'da kaç ilçe var? otuz dokuz. otuz dokuz ilçe var yani. Hani bir tanesi Esenler. Esenler tek başına kaç konut?
altmış bin. altmış bin konut yaptı.
altmış bin konutun dönüşümünü gerçekleştiriyor.
Evet.
ellide birini alıyor mudur İ B B bütçesinin? Almıyordur galiba.
Almıyordur. Aa, sanmıyorum.
Hani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi ortalama beş yüz milyar seviyesinde. Daha yukarıda da beş yüz milyar diyelim. beş yüz milyar, ellide biri on milyar yapıyor. Yok on milyar değil ya. Esenler'in bütçesi iki milyar yoktur. Belki de bir milyar falandır yani yıllık bütçesi.
Evet.
beş yüzde biri. Sen ciddi olamazsın ya.
Evet maalesef.
Ne, neymiş çözüm? Deprem çalıştayı.
Yani çözümle ilgili bir şey, işte deprem çalıştayı bir şey yapmayacaklar yani tabii ki. Hiçbir çözüm falan yok yani şu anda gerçekten İstanbul'da bir deprem olsa dört milyon insan ölecek yani. Anlatabiliyor muyum? dört milyon insan. Yani dört milyon insan ölebilir eğer bir deprem olsa şu anda.
Bir bilgiye bakar mısın? Kiptaş bugüne kadar kaç konut üretmiş? Kiptaş biliyorsunuz ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin TOKİ'si veya emlak konut.
Taşın kendi sayfasında seksen binin üzerinde konut inşa etmiştir yazıyor.
Ha, kaç yılında kurulmuş?
doksan beşte kurulmuş ama.
Hmm.
doksan beşten bugüne mi yani seksen bin üzerinde konut inşa ettiler sadece?
Bir daha bir bak.
Öyle yazıyor şeyde. Kendi sayfalarında öyle yazıyor yani. Bakalım. Bir şeyde de e, İ B B'ye ait Kiptaş on bir ay önce başlattığı projede üç yüz yirmi bir konutu inşa etti diyor Milli Gazete.
Kaç konut yapmış?
üç yüz yirmi bir.
üç yüz yirmi bir. bin dokuz yüz doksan beşte kurulmuş. bin dokuz yüz doksan beş ile iki bin iki arasını çık. Çünkü daha çöp dağlarının patladığı İstanbul'da sen ben çöple, suyla değil evle uğraşacağım diyemezsin. doksan dokuz iki bin bir arasını çık. Ekonomik kriz var. Yani ülkede para yok.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Ekrem İmamoğlu şöyle bir şey söylemiş seçimlerden önce. Bir yılda yirmi bin, beş yılda yüz bin, on yılda İstanbul'daki tüm riskli bağımsız birimleri yenileyeceğim demiş. Ama sadece bin üç yüz elli dört konut yapmışlar.
Her yıl ne kadar yapacakmış Ekrem Bey? yirmi bin.
Bir yılda yirmi bin, beş yılda yüz bin, on yılda da bütün riskli yapıları yenileyeceğim demiş.
Ya istese yapar.
Evet.
Esenler'in altmış bin yaptığı yerde
Tabii ki de yapabilir yani. Esenler Belediyesi tek başına, evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yılda yüz bin konut üretir.
Sadece Esenler Belediyesi de değil, eski Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Bey de birçok konut dönüştürmüştü.
Hilmi Bey, evet.
Tam sayısını bilmiyorum ama gördüm yani. Orada yaşıyordum çünkü. Ve çok da güzel de evler.
Şimdi ama dönüştürülemiyor muymuş Ekrem Bey?
Bilmiyorum.
Öyle mi diyor?
E şimdi de diyor ki işte beş yılda on binlerce yapıyı tek başımıza nasıl yapabiliriz?
E Paris evinde para var, şey var, Roma'ya var.
Her şey var. Onlar, onlar için her şey para var ki.
Uçak kapıtı. Bak sen eğer delege satın alıp kongrede, kurultayda genel başkan değiştirmeye milyarlar kullanırsan konut yapmaya para bulamayabilirsin, doğru. Olmaz çünkü yani hani baktığın zaman. Senin gözün belediyende değil de başka başka makamlarda, Cumhurbaşkanlığında, şurada burada olursa üretemezsin yani. Niye üretesin ki?
Cumhurbaşkanı olsa ne yapacak ki? Yine yapmayacak.
Yapmayacak tabii ki de. Şuradan görüyoruz, Cumhurbaşkanlığından büyük bütçesi var yani. Cumhurbaşkanlığından büyük bütçesi var dediğim de şey değil ha. Cumhurbaşkanlığının dört yüz milyar da İ B B'nin beş yüz milyar değil. Şu, Cumhurbaşkanlığı bütçesi on bir milyar lira yıllık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kırk küsür iştiraki yani şirketinden birisi olan İ E T T'nin geçen yıl bir şirkete verdiği ihale bedeli on dört milyar. Bak şeyden bahsetmiyorum. Öyle arada yüzde onluk bir farktan bahsetmiyorum. Çok büyük para. Murat Bey ile Adıyaman'da programdaydık. Sağ olsunlar davet ettiler. Murat Bey, Ekrem Bey gibi kıvrak politik hareketlerde bulunamıyor diye seçimi kaybetti. Söyleyelim. Ekrem Bey gibi ağzı laf yapmıyor çünkü. Adam teknik adam.
Seçimin sadece o yüzden kaybedildiğini düşünmüyorum ya.
Yok şöyle. Şöyle. Ee, tabii ki de emekliler de var, şunlar var, bunlar var ama adam deprem bölgesinde yatıyor, kalkıyor. Ankara'ya neredeyse hiç uğramıyor yani. Ve Malatya'da adama C H P'lisi, AK Partilisi, İyi Partilisi, belediye meclis üyelerinin hepsinin oyuyla Fahri Hemşehrilik unvanı falan verdiler yani. Çünkü adam şehirlerden çıkmıyor.
Yani neyi neyi kaybettiğini görmek üzücü yani orada. Neyse o önemli değil de. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Deprem bölgesinde olanlar bu dediklerimi iyi anlayacaklar. Sonradan ah vah para etmiyor. Etmeyecek. Çünkü biz yaklaşık bir altı yıl yedi yıl kaybettik. Çok ciddi bir süre. altı yılda yedi yılda Ekrem Bey demiş ya her yıl yirmi bin bina yapacağım diye. yirmi bin değil elli bin yapılırdı. üç yüz bin konut üretilirdi İstanbul'da. Ortalama dört kişinin yaşadığını varsayarsak bir milyon iki yüz bin insanın hayatı kurtulurdu. O Üsküdar Kirazlıtepe'de beğenmedikleri Fikirtepe'de. Bak beğen beğenmiyorlar. Eleştirebilirsin Fikirtepe'yi. Deprem olduğunda insanlar gelişmeleri evlerinden izleyecekler. Ama bir kör inat uğruna mahkeme kararlarıyla kentsel dönüşümün iptal ettirildiği Hatay'ın İskenderun Emek Mahallesi'ndeki gibi maalesef çoğu enkaz altında kalacak. Şimdi dediklerimi deprem bölgesindekiler daha iyi anlayacak. Bak İstanbul'da bireysel silahlanmanın artmasının bir nedeni ne biliyor musun? İnsanlar depremden sağ kurtulurlarsa ailelerini nasıl koruyacaklarını düşünüyorlar. Niye? Çok acı şeyler, bak ben sana söyleyeyim. İstanbul'da maalesef yüz binler enkaz altında olacak yani depremde. Biz sadece bundan kayıp yaşamayacağız. Biz aynı zamanda açlıktan, hastalıktan ve terör eylemlerinden ve hırsızlıktan. Deprem bölgesine yardım konvoylarıyla beraber yola çıkanlardan çoğu, yani bazı gruplar, çoğu demeyeyim de bazı araçlarda hırsızları taşıyordu. Çünkü insanlar evlerini terk etmişti, apar topar çıkmışlardı. Ziynet eşyaları, paraları, değerli eşyaları evdeydi ve çok ev soyuldu deprem bölgesinde. Polise gel bu sokakta dur diyemiyorsun. Binlerce sokak aynı durumda. Polis de depremzede ailesiyle beraber. Asker enkaz başında arama kurtarma çalışmalarında, asayiş gidiyor. Bunu biz birkaç milyonluk şehrimizi etkileyen bir bölgede hissettik. Ya yirmi milyona yakın nüfusuyla İstanbul'da kötü bir şeye doğru gidiyoruz yani. Bak Ege kaynıyor. Bizim her şeyi bırakıp bununla ilgilenmemiz gerekirken şehrin belediye başkanı Cumhurbaşkanına laf yetiştirmekle meşgul. İşini yapmıyor çünkü. Bak ben bu eve yeni yerleştim biliyorsun. Ustalar giriyor çıkıyor falan. Düşünsene eve geliyorsun, boyacın atıyorum sitenin peyzajı ile ilgili balkondan direktif veriyor. Hayır hayır diyor, çiçekleri diyor oraya koymayın diyor. Ya abi sen işini yap ya. Sen evi bir boyasana yani, bana bir evi teslim etsene hızlıca. Peyzaja sen ne karışıyorsun? Senin yetki alanında değil ki abi orası. Bana vakit kaybettiriyorsun. Tamam, bir ayda e, biter dediğin işi uzattıkça uzatıyorsun yani ve bana vakit nakit kaybettiriyorsun. Vakti nakdi geçtim yani, insanların canı söz konusu ama acı bir tabloya doğru hep beraber gidiyoruz yani. Evet.
Zonguldak Belediyesi'ne toplamda elli sekiz personel alımı yapılmış. İşe girmeye kura yapılmadan hak kazanan işçiler üç Şubat günü e, işe başlamışlar.
Evet.
Şimdi bu, bu gündeme gelen, işe gelen isimlerin çoğu C H P'li ve zengin aile çocuklarının olduğu söyleniyor.
Çoğu falan deme ya, hepsi.
Tabii ki vatandaşlar, evet aynen öyle maalesef ki.
Bak şimdi liyakat falan diyorlar ya.
Evet, yani bayağı bir tepki göstermiş.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kimseye duyurmadan işe aldığı personelin kim olduğunu say bakayım. Ama soyadlarını kodla.
Hemen Hı, tamam.
Uğraşmayalım bir de şimdi.
C H P önceki dönem Gençlik Kolları Başkanı Doğukan G.
Evet, onların da fotoğraflarını buraya koy.
C H P
Instagram'da çok güzel fotoğrafları var. Parti çalışmalarına katılmışlar.
Tamam. C H P Zonguldak Merkez İlçe Gençlik Kolları Başkanı Ahmet İ P. Önceki dönem C H P Merkez İlçe Gençlik Kolları Başkanı Berkan V. C H P Zonguldak İl Gençlik Kolları Başkanı Kadir G. C H P Gençlik Kolları Başkanı Kadir G'nin akrabası Uğur E. Zonguldak Cumhuriyet Halk Partisi eski İl Başkanı Halil F'nin oğlu eski İl Başkan Yardımcısı Alperen F. C H P, C H P Meclis Üyesi adayı Murat D'nin kızı Çağla D.
Oh ne güzel.
K. C H P Merkez İlçe Teşkilatı'ndan Ömer A. Deva Partisi'nden çok uzun yani.
Ya boş ver, tamam. Daha fazla yani işgal etmesinden daha uzun.
Hepsini mi okuyacağız?
Bak Zonguldak'ı hep şey diye anlatırlar. Emeğin başkenti falan diye.
Evet.
Tamam. Emeğin başkenti denilen bölgede C H P'li başkanımız. Bunların hepsi de varlıklı ailelerin çocukları ha. Öyle işe güce, sigortaya falan ihtiyaçları yok ya. Doldurmuş. Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Zonguldak'ın, ben orada doğdum büyüdüm. Böyle burnunu tuta tuta geçtiğin pislik akan bir deresi var. Kim yapıyor biliyor musun derenin ıslahını şu anda? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Yani C H P'nin yapacak hali yoktu zaten.
Zonguldak'ın merkezinde akşam yürümeye korkacağın bir liman yürüyüş hattı var. Kim yapıyor şu an orayı biliyor musun? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yapıyor. Ah, nasıl olsa her şeyi bakanlıklar yapıyor. Ulaştırması yolunu yapıyor. Çevresi, şehrini imar ediyor. Sen de ne yapıyorsun işte? C H P'li ailelerin çocuklarını belediyeye yerleştiriyorsun. Gençlik kollarının başkanından üyesine kadar hepsine maaş bağlıyorsun. Rahat rahat Cumhurbaşkanına e, hakaret edebilsin. Çıkmadım bak, Ozan Balık diye bir troll vardı.
Biliyorum.
Nerede?
Twitter'da.
Denizli'de mi? Denizli'de mi? Bir yerde maaş alıyordu bu. Yani Cumhurbaşkanı hakaret etsin diye C H P'li belediyede danışman sıfatıyla maaş alıyordu bu eleman yani. Yazık değil mi bu insanın, insanların parasına? Yazık değil mi orada gerçekten emek verip işe girmek isteyen insanlara? Deniz Yavuz Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili, şimdi de Genel Başkan Yardımcısı oldu. Sürekli böyle şey yayınlıyor. İşte AK Parti şöyle usulsüzlük bilmem ne. Deniz Bey konuşsanıza ya. Konuşsanıza biraz. Ne işi var Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'nın, Merkezi İlçe Gençlik Kolları'nın üyesinin, eski Gençlik Kolları Başkanı'nın, şunun bunun. Ne işi var belediyede? Niye maaş alıyorlar? Deniz Bey azıcık konuşsanıza ya. Güzel değil mi böyle? Buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Savcılar ihbar kabul etsin. Bu işe alımların hepsi araştırılsın. Bu arkadaşlar kaçta belediyeye girmişler, kaçta çıkmışlar, hangi işi yapmışlar bir bakılsın. Emeğin başkenti denilen Zonguldak'ta emeksiz bir şekilde ceplerine giren her bir kuruş da tazminatıyla alınsın yani eğer bir şey bulunuyorsa. Ben bu işin takipçisi olacağım. Deniz Bey'e de dosyasını yollayacağım. Bakayım gündeme getirecek Deniz Yavuz Yılmaz'ı.
Yani Çok sanmıyorum gündeme getireceğini.
Ya yollayacağım yani. Ben burada AK Partili'yi de eleştiriyorum, tamam mı? Öyle kolay zannediyorlar böyle yani milletin parasına çökmeyi. Bu mudur ya? Bu mudur yani? Önceki dönem AK Parti'deydi belediye. C H P geldi. O biz yiyelim. Var mı arkadaşım AK Parti'de merkez ilçe başkanı, ilçe başkanı, şunun yeğeni, bunun yeğeni? Ya duyuyor musun böyle bir şey? Ya Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı gelinini falan atıyor ya.
Evet, bir de işe girer girmez yaptı bunu.
Bir de işe girer girmez. Yani Bursa'nın öncelikli gündemi bu mu mesela yani? Bolu Belediye Başkanı dayıoğlunu falan atıyor. Kızını atayan var. Damadını atayan var. Çünkü niye biliyor musun?
Maalesef.
Görünmez işsizliktir yani bu. Belediyede kimse gelip de senin damadın ne iş yapıyor diye bakmaz yani. Şimdi şey diyecekler. Oo, Cumhurbaşkanı da damadını bakan yaptı. Ya adam herkesin gözü önündeydi. Ne iş yaptığı ortada. Eğitimi ortada. Sen de git Amerika'da yüksek lisansını yap. Türkiye'de AK Parti e, tırnak içerisinde damat olmadan Türkiye'nin en büyük bankalarını C E O'luk yap. Tamam mı? Ekrem Bey'in konuştuğu gibi değil, ana dilin gibi İngilizce konuş. Tamam. Amerika'da ciddi bir çevreye sahip olan, yurt dışında saygınlığın olsun, şu olsun, bu olsun. Sen, sen de gel bakan ol. Bir şey mi yaptı Cumhurbaşkanı? Bakanlık verip oğlum sigortan işlesin, maaşını da yatıyor. Sen etrafta gözükme mi dedi yani? Dayı oğullarına yaptıkları gibi. Ama belediyeler bu anlamda çok güzel kamufle yerlerdir yani. Yazarsın oraya, o park ve bahçelerde görevli. C H P'nin tüm mitinglerinde o üstünde gördüğümüz hak, hukuk, adalet tişörtlü çocuklar var ya, yüzde doksanı belediyede personel. Nerede? Görevlendirmede. Ne görevlendirmesi? Parti görevlendirmesi tabii. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanını Cumhurbaşkanı yapmakla görevliler yani. Geçmiş olsun. Depremde de onlar kurtarır artık bizi. Bitirelim mi?
Bitirelim.
Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için ayrıca sizlere de teşekkür ederim. İyi ki varsınız.